Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Ders izleyene hoş geldiniz arkadaşlar. Üçgende açı kenar bağıntıları öğretici sorular 1 ile birlikteyiz. İlk sorumuza bakarsak ABC üçgeninde AB 6 birim, AC 3 birim, BC x birim olduğuna göre x'in alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diye sorulmuş. Üçgen eşitsizliğini yazıyorum. X'imiz kenarların farkından büyük, toplamından küçük olmalıydı. O zaman 6'dan 3 çıkarttım 3, 6 3 daha 9. O zaman alabileceği en küçük tam sayı değeri 4, en büyük tam sayı değeri 8. Toplamı kaçtır diye sormuş, 12'dir. Sıradaki sorumuza bakarsak ABC üçgeninde AC 9 birim, AB x artı 2 birim, BC 2x eksi 5 birim, BAC açısı ACB açısından daha büyükmüş. A açısı büyükmüş, C açısından burası da küçükmüş. Olduğuna göre x'in alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerleri toplamı kaçtır diyor. Önce üçgen eşitsizliğini yazarsam bir kenar diğer iki kenarın toplamından toplarsam 3x eksi 3 küçük, farklarından çıkartırsam x eksi 7'den büyük olacak. Bu arada küçük açı karşısındaki kenar küçük, büyük açı karşısındaki kenar da büyük olmalıydı. Eşitsizliklerimi çözersem, önce burayı düşünürsem eksi 7 artı 7 geçeceği için x küçüktür 16. Şimdi burayı düşünürsem eksi 3 artı 3 geçer. 12 küçüktür 3x. Her iki tarafı 3'e bölersem x büyüktür 4. Buradaki eşitsizliğimi çözersem artı x eksi x geçeceği için x, eksi 5 artı 5 geçeceği için 7. O zaman bulduğumuz eşitsizlikler x 16'dan küçük, x 4'ten büyük ve 7'den büyük olmalı. O zaman bunların ortak yerini alırsam demek ki x'imiz 7 ile 16 arasındadır. Küçüklerden büyüğü alıyorduk. X'in alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerleri toplamı diyor. En büyük 15, en küçük 8, toplarsak 23 arkadaşlar. Sıradaki sorumuza bakarsak D noktası ABC üçgeninin iç bölgesinde AB 6 birim, AC 7 birim, BC 9 birim olduğuna göre AD artı BD artı CD toplamını alabileceği en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diyor. Bu zaten özelliğimizdi. Neydi? İçerideki 3 parçanın toplamı Üçgenin çevresini bulmak için kenarlarını topluyorum. Küçük, çevrenin yarısından büyük olmak zorundaydı. O zaman 6, 7 daha 13, 9 daha 22, 2'ye böldüm 11. AD artı BD artı CD. Toplarsak 9, 15, 7 daha 22 arkadaşlar. O zaman alabileceği en büyük tam sayı değeri 21. Alabileceği en küçük tam sayı değeri 12 olduğu için toplamları 33 gelir arkadaşlar.